Sen sakın oradan geçmeye çalışma. Kevser ablam büyük olduğu için geçebiliyor ama sen geçemezsin. Sakın, sakın git, geri düşersin, korkuyorum. Sakın. Hayır, sen yapamazsın güzel kızım, lütfen. Ama bak Kevser ablan yapabilir ama. O büyük ama. Yap bakalım Kevser. Gel gel, üzülme, gel, ben seni tutacağım, gel. Bak Kevser yapabiliyor. Ama Irmak yapamıyor, ağlıyor. Hadi. Tamam tamam, dene hadi. Dene Irmak. Sal kendini aşağıya, korkma, düşmezsin. Elini at şimdi öteki demire. At elini. Ya Irmak hadi yaparsın. Ben güveniyorum sana. Hadi Irmak. Yap bakalım. Abisi gel tut Irmak'ı da, Irmak da yapsın gel. Kevser tut bakalım. Irmak'ı tut bakalım Kevser. Aa ne güzel tuttunuz siz Kevser Irmak. Irmak alkış, Irmak kocaman alkış. Oley oley. Şampiyon Irmak. Tamam, bir tanesi de kendi yapacakmış. Tamam yap hadi. Korkma, yap, yaparsın mı? Ama <laughs> Irmak, Kevser ve abisinin çabalarıyla yapabildin ama. Kendin mi yapmak istiyorsun? Ama kendin yapmak için çok küçüksün. Irmak sen kendin yapamazsın ki. Onun için çok küçüksün. Tamam hadi gel bir dene o zaman. Hadi dene bakalım. Dene bakalım. Hoppa işte burada asılı kalıyorsun Irmak. Oo Irmak arkadan arkadaşlara alkış yapıyor. Ama Irmak bak asılı kalırsın. O kadar uzanma. Hadi. Böyle kalıyorsun Irmak işte, <laughs> yapamıyorsun. Neyse sen orada öyle kal. Biz de gidelim. Hadi gidiyoruz. Geliyor musun? Irmak yapamıyorsun. Hadi bırak da gidelim. Hoppa bravo. <laughs> Tamam hadi gidiyoruz. Gel bakalım.